3 zürafa yapıyorum. Üçüncü zürafama geri dönüyorum. Bir kirpik yaptık. Tepesine batıyorum. Önceki yapmış olduğumuz yaprağımızın üzerine ipimizi biraz uzatarak sabitliyoruz. Artırması yan taraftan tek yaprak çalışarak yukarı doğru çıkıyoruz. Ve aşağı inerken de yanına birer tane yaptığımızda yapraklarımızı tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Güzel bir dağ modeli. Bunların farklı modelleri de yine kanalımızdan bakabilirsiniz yapılışlarını. Açıklama bölümünde de paylaşacağım inşallah.